30 kill.
30 kill ne lan?
İnşallah kafana bir headshot yersin de.
Abi buna var ya, yemek sepeti gibi buna adam sipariş vereceksin bundan 2 dakikaya getirir. O kadar hızlı gidiyor bak. İyi izle.
Bak takım arkadaşı da geldi.
<laughs> Bak wallhack de var.
Takım arkadaşında öyle bir şey var mı?
Nereden gördün sen onu?
Mahmut Musa.
Abi hile açınca 5 tane de kulak oluyor herhalde. La oğlum vuramıyorsun işte.
Geri zeka 6x.
Dibine gir ya. Dibine gir ya.
6x. Scar kullanıyor ya.
Ya bak hile kullanıyorsun ama hiç akıllıca oynamıyorsun ya.
Salak salak.
Abi ben bunu sırf akıllıca oynamadığı için reportlayacağım.
Bu arada geri zekalısın birader.
Bu arada geri zekalısın birader.
Duyuyor musun beni?
Duyuyor musun beni?
Duymuyordur ya.
Are you fucking
Zannetmiyorum.
Are you fucking hear me?
hear me? Ha?
Arkadaşın ismi de Muhammed Musa.
Satacağım. İnşallah şuradan bir headshot yersin de AVM ile. Alo.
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 Abi benim buggy ile son sürat gitme hızım adamın oturarak yürüme hızına eşit.
Tipe baksana. Tipe baksana şunun tipine.
<laughs> Çok iyi ya. Oğlum ya bak tavayla dövecek, tavayla dövecek.
Tavayla öldürecek, koş koş.
Pislik ya.
30 kill alıyor bir de ya.
Abi yemin ediyorum pislik yapıyor ama ha, bu kadar da olmaz. Baba görüyor bak, yerini de görüyor.
Şerefsiz.
Bak şu an diyor ki yakında mı uzakta mı onu anlamaya çalışıyor şu anda. <laughs>
Ha.
Oğlum ayıp değil mi? Adama alt taraftan doğru bakıyorsun. Duvarları zaten görebiliyorsun.
Şerefsiz.
Ayıp değil mi abi?
Şerefsiz.
Hiç arz, ırz namus diye bir şey yok bunlarda.
Kayda girdin değil mi sen?
Kayıttayım şu anda evet. Rezillik ya.
Evet, bravo. Bravo. Nasıl şey yapıyoruz bunu?
Rezillik ya.
R.
Va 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 va. What? Pampisi mi? Konuşuyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Bilemiyorum.
Bu arkadaş herhalde. What?
Çekip şu bir tane vursa var ya şunu.
Oğlum bunlar anlaşmalı herhalde ya. Baksana.
İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Adamda deli kadar kas var.
<laughs> Ya abi itaat ettiler. <laughs> Tanrısı geldi bunların. İtaat ettiler bak bak bak.
Bir şey atıyor, bir şey atıyor.
Her şeyi atıyorlar. Abi bunlar şey yapmış. Aynı öne denk gelmiş arkadaşları. 31 kill ne lan?
Muhammed nerede?
Şaka gibi kill sayısı ya.
Tipe bak, bu da onları kesiyor ya.
<laughs> Abi soyunuyorlar buna. Manyaklık ya. Oğlum ben size dedim bu oyunda hile var diye.
Şerefsiz.
Ben ne zaman anlamıştım bunu?
Abi biz sana zaten itiraz etmedik ki.
Ben bak
<laughs> Allah Allah, sanki sana
Kim sana itiraz etti?
adam Toros'ta uçarken anlatıyorum size bakın.
hile yok.
Kim yok dedi.
Toros'ta denize uçuyordu adam. 2 mermi sıktı bana.
Aa, gerçi biz de daha önceden bir şeye denk gelmiştik. Adam tam yere yatmış, adam ölmüyor. Kimse vuramıyor adamı.
Abi adam nefes aldığı zaman 7 adım birden atıyor bak.
Bir şarjör boşalttım.
Nefes almasıyla.
Neyse kardeşim, bana hayırlı olsun. Bir de teaming var bunlarda.
Teaming de var evet. Her türlü pislik var bunlarda.
<laughs> Her türlü puşluk inelim.
<laughs>
Yok abi ben niçin reportladığımızı tekrardan ifade ediyorum size. Gerçekten böyle bir hileyle bu kadar kötü oynamak yani. Abi abi az bence yani en azından bir 50 vardı rahat.
31 kilo var. Sağda biri koşuyordu.
O da bunun tarikatındandır, merak etme.
Yere baksana şunlara ya.
Harbi tarikat kurmuş, şunlara bak.
Salak, diğer salak ne yapıyor? Bu da bunları kesiyor.
Bir de tarikatlar hep kadınlarda <laughs> oluşuyor.
Reis sık de sıkayım diyor bak.
Harbiden ya.
Arkadan headshot yese de şu var ya gülerim.
Adama doğru ibadet ediyorlar. Manyak mı nedir bunlar? Baba baba yatıyor bak. Oha bak ne kadar zıplıyor, görüyor musunuz hileyle? Zıplayışı da fazla. Baba baba o motorla gidecek, o koşarak gidecek. Bak görüyor musun?
Ölecek sanki bilerek.
Bana girdi.
Ha, ölmeyecek.
Yok ya. Ölmez ki.
Oha ya. Abi. Safe de vurmuyor ona.
O hileyle birinci olamazsa
Bence çıkalım ya.
Baba bir de dalga geçiyor. Aa, motorlu birini gördü.
bekleyelim ya.
Çıkalım bence.
Abi yok dur, sonuna kadar merak ediyorum ne olacağını. Kaç kille bitirecek bakalım bu oyunu.
Şerefsiz evladı ya. Yo onlar zaten.
Arkadaşı.
Aynı kişiler mi?
Aha. Bak bak duydu bak.
İnanılmaz sayın seyirciler.
Kokuyu aldı.
Ha ha ha. Vurun lan vurun. Oğlum ben şimdiye vurmuştum ya. Çok kötüymüş bunlar.
Bir sağa geçiyor oradan vuruyor. Bir sola geçiyor oradan vuruyor.
Harbi şimdiye vurmuştum. Oğlum beni vuran da budur muhtemelen, biliyor musunuz mu?
Olabilir.
Hay amcanı ya.
Şey,
Bak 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 bak. Rezillik.
Ah bir vursaydı var ya.
bunu vurmak da çok zor ha.
Hı?
Oğlum adamın canı gitmedi ki hiç. Vurmak çok zor bunu.
Ben PUBG Lite'ı bir hafta salıyorum abi.
Koşuşa bak koşuşa bak.
Bu adam çıktıysa betelleri vardır bunların şimdi. Yani yayılmıştır virüs.
Ha bir tane hileden dolayı da yani salmazsın onu.
Abi çok fazla vardır. Şimdi bu bir tane indirmiştir.
Çok fazla değil. Bak ben kaç aydır oynuyorum bu oyunu.
Sadece bunu izleyen 8 kişi gidip indirmeye çalışacak.
Ben de ilk defa denk geldim.
İki tane hileye denk geldim.
Ben de ilk defa buna geldim şu an.
Yani bu salaklık ya. Hileyle kestin ne oldu şimdi? Başın göğe mi erdi?
Bence keyif almıyordur oyundan. Hayattan bir keyif almıyordur bu.
8 kişi adam izliyoruz şu an.
Şu adamı bulup var ya bir döveceksin.
<laughs> Bilgisayar başına mı döneceksin? <laughs> Tavayla değil değil mi PUBG'de?
Çatır çatır böyle.
Vallahi çok bilmiyorum.
Hatta PUBG'deki tavayı alacaksın, evinde döveceksin o tavayla. <laughs> Baba baba baba.
Şuraya da çok güzel oynardık biz ya. Bunları vurup.
Tipsiz. Sen ne yapıyorsun orada? Bak baba duvardan atıyor bir de. Rezil.
Stop cam. No.
Felaket abi.
Bir de bak nickini gördünüz değil mi?
Stop camp nope.
4 kişi.
Ne demek?
Hı. Kamplamayı durdur ezik. Yani noob da sığmamıştır veya noob olarak yazmıştır.
İhtimali var.
Kamplama.
Muhammed Mossa diye bir de arkadaşlarıyla Doğu ayrı olarak girmişler squad'a.
Hı.
Ah lan ah. Bana öyle de denk gelecekti ki bu hilesiz.
Bunu nasıl vuracaksın ki? Ha, hilesiz.
Evet hilesiz. <laughs> Oğlum bakmayın bu adam neden hile açıyor sizce?
Bu hilesiz oynamaz ki.
Bu adam neden hile açıyor? Çünkü kötü bir oyuncu.
Evet.
Ama genelde iyi oyuncular da hile açar. Aha!
Aa, vurun lan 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 vurun lan. <laughs> Vuramadılar ya.
Ana rezalet. Abi adamın da aimbot da mı var anlamadım ki.
Bitti oyun ya.
Ölüyordu az daha.
Diyorum ya size bu hileli bu kadar kötü oynaması yani rezillik diyorum size.
Bunları vurup ondan sonra ölmesi lazım.
Bu yüzden report diyorum arkadaşlar. Dayanamayacağım daha fazla.
Reporta reporta.
Nereden report diyoruz bunu?
R'ye basıyorsun.
Rapor var burada.
ESC mi basıyorsun?
Cheating. R,
CTRL-F mi ne?
hayır hayır R R direkt R.
Takımlaşma da var burada.
R mi?
Gençler takımlaşma da var burada.
Report.
Rapor diyeyim. Şüpheli seçin. Hile.
R. Teaming.
Her şey var.
R.
Raporladım ben.
Cheating yaptık.
Takım sırası 10.
Bir de ikinci oldular ha.
Öldürme 1. Ha biz 10'uncuyuz tamam. Okey.
Salak ya.
<laughs> Arkadaşlarına renk kastırıyor. Çok mantıklıymış. Anladınız mı?
Şimdi aynı oyuna denk gelmeyelim gençler.
Olabilir.
Herkesi öldürüyor. Arkadaşlarına renk kastırıyor.
Bekleyelim biraz.
Bu sayede şey yapıyorlar. Hesapları boostluyorlar.
Ben bir lavaboya gideyim.
Kariyer boost yapıyorlar. Tabi.
Ben bir lavaboya gideyim geliyorum. O arada bunlar zaten diğer oyuna girer.
İbnoşlar ya.